Sevgi Hanım'ın sağ dizine hidrojel tedavisi yapıldı. Bir doz. Bugün üçüncü kontrolüne geldi. Sevgi Hanım, bize anlatır mısınız? Hidrojelden önce nasıldınız, nasıl yürüyordunuz?
Hidrojenden önce sağ dizim tutuldu, ayağa kalkamıyordum. Hatta koltuklarımdan giriyordu eşimle kızım tutup banyoya öyle gidebiliyordum. Ağrılarım vardı gece gündüz. Sonradan televizyonda gördüm hocamı, geldim. Çok teşekkür ederim. Şimdi çok iyiyim, rahat yürüyebiliyorum. Tedavim sürüyor. Kontrole geliyorum. Çok memnunum. Herkesin gelmesini de tavsiye ederim. Şikayeti olan hastalarımızın.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.